Riskli bir karar değil mi sence? Bence riskli. Tabii ona kendisine söylemedim ama ben çok da severim hocayı.
Abi sen riskli, ben yanlış karar diyorum.
Sivas açısından mı Mehmet, açı, Mehmet Hoca açısından?
Evet. Abi Mehmet Altıparmak ne yapmış bu sene?
Bu sene değil, genel bakacaksın ama.
Tamam genele bak abi. Şu an getirebileceğim bir hocam. O kadar boş da hocam Mehmet Altıparmak. Abi ben, bak bazı hocalar artık tamam Mehmet Altıparmak çok iyi hoca. Bak. Mehmet Altıparmak ne zaman takım verir biliyor musun abi? Son on haftaya bir iddian varsa Mehmet Altıparmak takımı ver, otur izle abi. Seni şampiyon yapar. Kısa vadede muazzam. Vardı ya,
Ya o zaman kimi getirirdin sen olsan?
ya abi yabancı getir ya. Ivo Vieira. Kimse adını tanımıyordu abi.
Hatırlamadım ha. Evet.
Çıktı abi bak üç unutmuyorum bir anı anlatacağım. Beşiktaş maçı içeride abi. Bir kadro çıktı. Halil, Erencan, Umut Nayır, Thiam. Dedim ki o hoca çıldırmış dedim ya. Beşiktaş'a karşı bu kadro çıkıyor.
Hı.
Abi dört tane attı. Hiç korkusu yoktu. Takım idmanı aynı şekilde. Bazı sorunlardan gönderildi. Abi yabancı hoca. Çünkü artık Sivas'taki oyuncular çok tecrübeliler abi. Abi istediği yerli hocayı yerler.